arasında bütün Arabistan Yarımadası'na şöhreti yayılmış, ünü, ünvanı yayılmış kafir bir kahraman, bir pehlivan vardı. Adına Amr bin Abdülhüt diyorlardı. Amr, Amr bin Abdülhüt ne korkunç kafir ya Rabbi. Bütün Araplar bu Amr ismindeki Abdülhüt adındaki bu adamı bin tane pehlivanın yerine koyuyorlar. Bin pehlivan yerine sayıyorlar. Bir tek adamı bir adam bin pehlivan yere sayılıyor. O da gelmiş harbe. Üstelik Bedir Harbi'nde, Bedir Harbi'nde yara almış, kafası yaralanmış ve yemin etmiş putuna Müslümanlardan intikam alıncaya kadar başıma zerre kadar koku sürmeyeceğinde yemin etmişti. İntikam almak için gelmiş. Yaşlı, pehlivan, tecrübeli kafir, ne yaptı, ne etti, nasıl, nereden sıçradıysa, bir sıçrayışla havadan uçtu, Efendimiz'in tarafına geçti. Hem de geçti. Korkunç bir hadise. Ve Müslümanlara bir panik meydana gelecek bir hal aldı. Atı kişniyor, mevsim, kış, soğuk, Medine çok soğuk o zaman. Atın burnundan buharlar fışkırıyor bir lokomotif gibi, sıçrıyor, koşuyor, kişniyor. Da karşıdan bağırıyor. Ey Müslümanlar! içinizde birinci nara atışında bağırmasına kimse çıkamadı. Ses soluk yok. Bin pehlivana bedeldi adam. Tarihlerin tespitini söylüyor. İkinci defa aranızda hiç ölülerden kimse yok mu? Adam yok mu içinizde? Adam yok mu? diye bağırıyor. Yine ses çıkmadı. Hazreti Ali Murtaza sokundu efendimize. Ben çıkayım ya Resulallah. Ben çıkayım. Müsaade et. <laughs> Efendimiz otur ya Ali. Bu bağıran, bu kafir amırdır. Sen bilmiyor musun amırı buyurdular. Sus. Üçüncü defa atıyla tepindi, eşindi, bağırdı. Yok bu adam, Müslümanların üzerine ölü toprağımı saçıldı. Deyince Ali Murtaza duramadı. Ya Resulullah bana müsaade et. Ben çıkmak istiyorum buyurdu. <laughs> Amir olsa çıkacağım. Kim olsa çıkacağım. Hasiyetlerimize dokunamazlar. Efendimiz çaresiz kaldı. Hazreti Ali radıyallahu teala öz amcasının oğlu kendis üzerine giydiği zırhı çıkardı. Hazreti Ali'ye giydirdi. Hazırlıyor onu hazırlıyor cenge. Görüyor musunuz? Hazırlık yapmak lazım. Çatallı Zülfikar ismindeki kılıcını aldı. Al ya Ali! Sana teslim ediyorum buyurdu. Çık! Arkasından hüngür hüngür ağlayarak şu duayı yaptı. Dua ediyor. Ya Rabbi ve Ya Rabbel Alemin amcamın biri Ubeyde Bedir Harbi'nde şehit oldu. Amcamın bir diğeri Hamza Uhud'da şehit oldu. Elinde ve yanında sadece amcamın oğlu Ali kaldı. Onu bana bağışla Ya Rabbi diyordu. Ali karşıladı. Amr bin Abdülgüd'ün karşısına çıktı. Dev gibi kafir. Ali genç, toy delikanlı böyle. Küçücük görünüyor. Karşıdan bağırdı. Kim? benim karşıma gelen kim? Kimsin? deyince Ebu Talib'in oğlu Ali, yani bir <laughs> bir feryat etti. Ben seni tanımam dedi Amr. Ama baban Ebu Talib'i tanırım. İyi mühim bir adamdı. Ey Ali gelip de burnuma giren bir sinek olma yazık sana dedi. Burnumu karıştırıyorsun. Kılıcımın sana isabet etmesini istemiyorum, çekil. Sen kimsin? Hakaret ediyor. Hazreti Ali, hayır dedi. Bırak taşmayı. Ben seninle dövüşmeye geldim. Allah için kelleni koparmaya geldim. Karışma. Allah Allah. Amr kızıştı, iyice kızıştı. Bu sefer mücadele noktasına geldiler. Hazreti Ali dedi ki, Ey Amr, senin bir adetin vardı. Seninle kapışmaya başlamadan önce karşımdaki hasmın üç teklif getirir ve sen bu üç teklifi dinlerdin sana üç teklif getiriyorum dedi Ali birincisi gel kibir etme inat etme gel İslam ol Müslüman ol buyurdu Amr karşıdan hayır buna imkan yok dedi Müslüman olmam öyleyse ey Amr ikinci teklifim var harp meydanından çekil sen geri git Kapışma bu saat, bu işe girme dedi. Ali sen ne demek istiyorsun dedi Amr. Kadınların benimle alay etmesine çıldırırım dedi. Geri çekilir miyim ben? Öyleyse hamle ya kafir. Hazırlan ve hamleme başla dedi Ali. Hamleye hazır ol. Fakat sen atın üzerindesin ben yayayım. Bu erkekle yakışmaz, tehlivanlık böyle olmaz dedi. İn atından. Amr atından indi, bir kılıç savurarak Atın dört ayağını birden kesti. At çöktü yere olduğu gibi. Bir dehşet uyandırmak için bir kılıçla atın dört ayağını birden kesti. Ne korkunç bir kullanma kılıç, kılıç kullanma hadis. Görülmüş şey değil. At böyle bir bina gibi çöktü kaldı oraya. Ve bir dehşetle Ali'nin üzerine hücum etti, hamle etti. Öyle bir kılıç salladı ki 25 kat deve derisinden yapılan kalkanı Hazreti Ali'nlerinde Amr'ın kılıcı kalkana isabet etti. 25 kat deve derisini kesti. Kalkanı parçaladı. Ali'nin yüzünden hafif kan akmaya başladı. Ne korkunç bir hamle. Fakat Ali hamleyi savmıştı sıra Hazreti Ali'ye gelmişti. Hamle ve hücum sırası Ali'nin mi şimdi? Herkes gözleri fırlamış dışarıya sahneyi seyretmeye koyulmuştu. Belki arşın altında bu kadar korkunç bir kavga görülmemişti. Allah adınaydı, İslam adınaydı, Muhammed Mustafa adınaydı. Bu ne sahneydi? Arşın bütün melekleri seyrediyordu. Ferşin bütün hakikatleri seyrediyordu. Bütün melaike-i kiram, Ya Rabbi sahneyi seyretmek istiyoruz diye teriyat ediyorlardı. Allah! Ali radıyallahu teala'nın bir sıçrayışta raviler, rivayet edenler şunu anlatıyorlar. Öyle bir sıçradı ki Hazreti Ali, sanki Ali yerde değil de gökten geliyor gibiydi. Aşağıya inerken bir zülfikarı çaldığı gibi kellesini ayağının üzere düşürdü ve korkunç bir toz duman ortaya çıktı Amr'ın kellesi bir olmuş bir meyve gibi bir hamlede bir kılıçla yukarıdan inerken aşağıya keserek kafasını ayaklarının dibine düşürdü Amr'ın ve tozdan dumandan kimse ne olduğunu göremedi fakat bir müddet sonra Hazreti Ali'nin Allahu Ekber bilay! işitince sevinmeye başladılar. Toz duman çekildi. Amr'ın kellesi yerdeydi sanki dört devenin boğazlanması ve akan sel gibi kan akıyor, Ali tekbir getirerek Allah'a hamd ediyordu. Bütün ashab-ı kiram ve Resul-i Zişan Efendimiz tekbir getirdiler. Ve kızışma başladı karşıda. O gün akşama kadar görülmemiş bir çap çarpışma meydana geldi. Ve Müslümanlar öyle sıkıldılar, başlarını kaldırıp da hendekten bakamıyorlardı. Allah Rasulü arşın altında o kadar daraldı, o kadar sıkıldı ki kafirlerin hücumundan, dehşetinden, okundan, taşından, sopasından o gün dört vakit namazı kılamayıp ağladılar, hücum, hücum ağladılar. Dört vakit namaz kılan, Resulullah namaz kılamaz. Hücum değil. Şu hadiseyi görüyor musunuz? Nerede Allah'ın yardımı? Bakın şimdi. İslam'ı müdafaa etmek için bu çapta mücadele girmedikçe zafer yoktur. Rahmet yoktur. Allahu Teala arşın altında, arzın üzerinde Müslümanların inandıkları dava yolunda her şeylerini böyle ortaya dökmelerini istiyor. O böyle istiyor. Cennetini buna mukabil vereceğini vaat ediyorum.